Herkese merhaba. Benden uzun süredir istediğiniz eşit ağırlık ve sözelciler için kolay olan T Y T fen konularını bugün sizlerle bu videoda paylaşıyor olacağım. Tabii kolay dediğimiz şöyle, yani kişiden kişiye göre değişiyor ama genel manada özellikle her sene mutlaka sorulan, biraz daha fenin dışında daha yoruma dayalı ve daha sözel bilgilere dayalı olan konuları sizlerle paylaşıyor olacağım. Videoya başlamadan önce biliyorsunuz size kanalımda işte beğendiğim YouTube kanallarını, kendim yine faydalandığım YouTube kanallarını, kaynakları, siteleri vesaire, yani ne bulursam sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yeni keşfettiğim bir YouTube kanalını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sınav Koçu YouTube kanalı. Bu kanalda Onur Hoca sizlerle sınav motivasyonu hakkında konuşuyor. İşte heyecanınızı nasıl kontrol edebilirsiniz? Bunlarla ilgili size bir sürü tüyo veriyor. Sınavla ilgili T Y T, A Y T, M S Ö olsun, hepsiyle ilgili bütün gelişmeleri anında yine sizlerle paylaşıyor. Hangi ders nasıl çalışılabilir? Hangi dersle ilgili nasıl teknikler kullanabilirsiniz? Nasıl taktikler uygulayabilirsiniz? Derslerle ilgili bir sürü önerim, tekrarlar, hızlı konu çalışmaları. Yine bunlarla ilgili bir sürü şeyi ders ders sizinle özel olarak konuşuyor. Benden koçluk istiyorsunuz fakat ben koçluk vermiyorum biliyorsunuz. Koçluk alabileceğiniz kanallardan bir tanesi, gayet güzel, detaylı anlatım, sizi sınava hazırlayabilecek kanallardan bir tanesi olduğunu düşündüğüm için sizlerle bu videoda paylaşmak istedim. Her şeyinden yararlanabilirsiniz açıkçası. Umarım yararlı olur. Fizikle başlayalım. Ben buraya bütün fizik konularını yazdım. Yani T Y T'de çıkan bütün fizik konuları bunlar. Bunlar üzerinden kolay olanları sizlere söylemek istiyorum. Fizik bilimine giriş. Bunu kesinlikle ama kesinlikle çalışmanızı öneriyorum. Fizik bilimine giriş gerçekten bir saatlik bir konu. Yani hem soru çözümü hem çalışacağınız konu anlatımı. Bu konuyu çalışmadan asla sınava girmeyin. Bu konudan özellikle soru geliyor arkadaşlar. Bakın bu konuyla ilgili zaten sözel bir konu. Yani hiç matematiksel işlemdir, şudur budur hiçbir şey yok. Yani fizik konusu bile değil gibi neredeyse ama işte fizikle ilgili genel bir sürü bilgi var. Mutlaka biliyorsunuzdur. İkinci olarak madde ve özellikleri. Bir eşit ağırlıkçı ve T S öğrencisiyseniz eğer, ben madde ve özelliklerini de yine hem yapabileceğinizi düşünüyorum hem de soru gelecek yerlerden biri olduğunu düşünüyorum fizik açısından. Çünkü biliyorsunuz T Y T sınavı, yani T Y T'ye M F de giriyor sayısal, eşit ağırlık da giriyor, sözel de giriyor. O yüzden herkese hitap eden bir sınav hazırlamak zorundalar ve öyle hazırladıklarını düşünüyorum. Fizik bilimine giriş veya madde ve özellikleri gibi sözel olan konulardan birinden mutlaka ama mutlaka bu ikisinden birinden soru gelir. Hem de bunu birinci soruya koyarlar. Geçmiş yıllardaki çık, e, çıkmış sorulara, sınavlara bakın. Mutlaka bu iki, iki konunun birinden bir tane soru gelmiş. O yüzden Bu kısma siz bir saat ayırırsınız ama artı bir net elde edersiniz, burayı çalışın. Sıvıların kaldırma kuvveti. Herkese bu konuyu yapabilirsiniz diyemem. Çünkü bu gerçekten fizik temelli bir konu. Ama aranızda sıvıların kaldırma kuvvetini geçen sene de bana kolay bir konu, o yüzden Tuana yapılabilir diye düşünüyorum diyenler oldu. E, sıvıların kaldırma kuvvetini istiyorsanız bir göz atabilirsiniz. Herkesin yapabileceği bir konu olduğunu da düşünmüyorum. Sıvıların kaldırma kuvveti konusunda bir göz atın. Eğer yapabiliyorsanız yapın, yapamıyorsanız direkt bırakabilirsiniz. Sıvıların kaldırma kuvveti veya basınç, şu ikisinden birinden mutlaka bir tane soru gelir. Yani bu ikisi çok önemli konular. Çok uzun zaman boyunca bize anlatılmıştı bunlar. Bu ikisi önemli konu. Bunlardan birinden soru gelir ama bunlar biraz daha şu iki konuya göre daha bir tık daha tabii ki zor ve daha fizik temeline dayalı olan konular. Isı, sıcaklık ve genleşme mutlaka mutlaka soru gelen yerlerden biri ve şu sıvıların kaldırma kuvveti ve basınca göre daha kolay. Çünkü ısıyla ilgili kurallar var. Sıcaklıkla ilgili kurallar var. Genleşmeyle ilgili kurallar var. Bu kurallar üzerinden bir kere sözel soru da soruluyor. Ya da maddelerin işte ısısı şu kadardır, işte şunu şu kadardır, genleşme katsayısı şudur gibi böyle tablo veriliyor. Bu tablo üzerinden size yine şıklardan hangisine ulaşılamaz gibi sorular soruluyor. Yani siz ısının ne olduğunu, sıcaklığın ne olduğunu, genleşmenin ne olduğu ve bunlarla ilgili birkaç tane kolay özellik var. Klasik T Y T'de her sene sorulan. Bunları bildiğiniz zaman bu konuyu yapamama gibi bir şansınız kesinlikle yok. Bakın bu da çok kolay bir konu. Bu ısı, sıcaklık, genleşme için sizin başka bir fizik bilgisine ihtiyacınız yok. Üzerine basarak söylüyorum. Devam edelim. Hareket ve kuvvet, dinamik, İş güç, enerji, elektrik. Bakın bunlar biraz daha sayısal öğrencilerin daha kolay yapabileceği konular. Eğer zamanınız varsa, yapabileceğinize inanıyorsanız, buradan soru geliyor bu arada mutlaka. Yani bunlardan soru geliyor. Burada kaçış yok. Ama eşit ağırlık ve sözeller bu konularda biraz daha zorlanıyor ve çoğu da zaman kaybettiğini düşünüyor. Eğer vaktiniz varsa, bunlarla ilgili temeliniz varsa, yapabiliyorsanız bu konuları da çalışmanızı öneririm. Hareket ve kuvvet, dinamik, iş güç, enerji, bunlar biraz daha birbirlerini takip eden konular. Bunların üçünü ortak çalışabilirsiniz. Ama ben sıfırım, hani Tuana en kolay konuları çalışmak istiyorum derseniz bunlar size önerebileceğim konular pek fazla değil açıkçası. Bakın bunlar gerçekten kolay konular. Çünkü söylüyorum, dalgalar. Dalgalar aynı ısı, sıcaklık ve genleşmede olduğu gibi genelde soru gelen ve genel bir fizik bilgisi, işte ne bileyim hani madde özelliklerini bileyim, sıvıların kaldırma kuvvetini bileyim, dalgalarda işime yarar gibi bir şey yok. Tamamen kendi içerisinde kurallarını bildiğiniz sürece kesinlikle doğru yapabileceğiniz bir soru. Genelde bir tane dalga veriliyor. Bu dalga ile ilgili de size öncülü sorular soruluyor. İşte sonra diyor ki bir doğrudur, iki ile üç doğrudur falan. Hani biliyorsunuz bu soruları. Bu tarz sorular geliyor dalgalarla ilgili. Dalgaları yine çalışmanızı öneriyorum. Ve optik. Optik biraz zor gözüküyor ama optiğin T Y T'si gerçekten kolay. Optikle alakalı Siz sadece çukur ayna nedir? Düz ayna nedir? E, ışık nasıl gelir? Nasıl kırılır? Nasıl yayılır? Mesela düz aynadan geldi böyle kırıldı gitti. Çukur aynada nasıl kırılır? İşte bir cisim koyduğunda çok klasik sorular var. Bir önüne cisim koyduğunda ışık nasıl kırılır vesaire. Bunları bildiğiniz zaman yani optik de yine kendi içerisinde sadece aynalardan ışığın kırılımını vesaire bildiğiniz sürece yapabileceğiniz çok kolay bir konu. Zaten bunların da yine kuralları var. Yani kurallar dahilinde yapıyorsunuz. Özellikle sizin bir fizik yorumu yapmanıza gerek yok. Bir de yine bu konular içinden manyetizmayı da önerebilirim. Eski senelerde de hep gelmiş. Bakabilirsiniz çıkmış sorulara. Manyetizma da yine kolay konulardan biri. Bunları çalışmanızı kesinlikle öneriyorum. Eğer eşit ağırlık ve sözel öğrencisiyseniz. Geldim kimyaya. Bir kere kimya bence T Y T Fen'in en kolay dersi kesinlikle. Kimya bilimi yine fizik bilimine giriş olduğu gibi, yani onda söylediğim gibi maksimum bir saatte halledebileceğiniz en kolay konu ve bundan da soru geliyor genellikle. O yüzden kimya bilimini kesinlikle çalışın derim. İkinci olarak eğer siz zaten kimya çözmeyi düşünüyorsanız bir kere atom ve periyodik sisteme kesinlikle bakmanız lazım. Yani atomları, periyodik sistemi, işte onların dizilişlerini vesaire bilmeden kimya biraz zor. Çünkü genelde çoğu şey atomların numaraları vesaire onlara dayalı olarak anlatılıyor. Atom ve periyodik sistem arkadaşlar çok kolay. Yani biliyorsunuz periyodik tablo var. Periyodik tabloda atomlar nasıl diziliyor? Bunu şey yapıyorsunuz. İşte şuraya kadar gidersen şu artar. Buraya inersen bu artar. Ezbere dayalı konu ve bunlarla ilgili bir sürü açıkçası öncüllü soru geliyor. Genelde hep periyodik sistem ve atomla ilgili de öncüllü sorular geliyor ve öncüllü sorular kesinlikle yapıp artı bir net kazanabileceğiniz sorular geçen sene de gelmiş yine aynı şekilde. Şimdi kimyasal türler arası etkileşimler konusunu şöyle çalışabilirsiniz. Atom ve periyodik sistem tablosunu zaten çalıştığınızda bir işte atomun mesela ne olabilir? Azot diyelim. Yanlış hatırlamıyorsam yedi idi atom numarası. Sallıyorum. Hidrojeninki de birdi. Siz zaten bunları atom periyodik sistem konusunda öğrendiğiniz için işte azotun özellikleri ne der, nelerdir, atom numarası nedir, hidrojen yine nasıldır, atom numarası birdir ve bunlar kendi aralarında acaba bağ yapabilirler mi? Zaten siz buradan bunların dizilişlerini vesaire öğreneceğiniz için kimyasal türler arası etkileşim sizin için çok kolay olacak. O yüzden buna da bakmanızı öneriyorum. Bunlar birbirleri arasında nasıl bir bağ kurar? Sadece bunu bil, öğreneceksiniz. Bu da çok basit. Azot nedir? İşte hidrojen nedir? İkisi birbirlerini nasıl bağ kurar? Bütün soru bu. Bununla alakalı. Bir tane soru veriyor. Diyor ki işte aşağıdakilerden hangisinin e, bağı yanlıştır? Az, azotla hidrojen diyor kovalent bağ oluşturur. İşte diyor iyonik bağ oluşturur. Ona göre doğru veya yanlışlarını buluyorsunuz ve cevabı işaretliyorsunuz. Bu kadar basit. Yani şu konuyu çalıştığınız zaman şu konuyu anlamanız. Geldim maddenin hallerine. Maddenin halleri sözel bir konu. Sıvıların, gazların, ve katıların özelliklerini çalışın. yüzde yüz soru gelir mi? E, şu üç konuya göre yüzde yüz soru gelir diyemiyorum ama belki bir ihtimal bununla alakalı öncüllü, sözel bir soru sorabilirler. Siz yine de sıvıların, gazların ve katıların özelliklerini mutlaka ama mutlaka bilin eğer kimya çözecekseniz. Doğa ve kimya. Doğa ve kimya konusunu mutlaka çalışın. Yine sözel, çok kolay, bir saatte, yarım saatte halledebileceğiniz bir konu. Şimdi burada yine fizikte söylediğim gibi biraz daha zor olan kimyanın temel kanunları, kimyasal hesaplamalar ve karışımlar. Bunlar biraz daha sayısalların yapabileceği daha sayısal olan konular. İstiyorsanız bunları çalışmayabilirsiniz. Yani siz eşit ağırlık ve sözel öğrencileri. Bunlar biraz daha zor ama genelde tabii soru gelen konular. Hani şunlara göre daha zor ama bunlardan net çıkarmak daha kolay olduğu için bunları isterseniz çalışmayın ama zamanınız varsa, anlayabiliyorsanız, vaktiniz varsa tabii ki bu konularda illaki çalışın. Asit baz tuz, asit baz tuz, bunları kesinlikle çalışın. Asit baz tuzun zaten bir tane tepkimesi var. Bunlar tepkimeye giriyor. Ne oluyor bunu bilin. Asitlerin özellikleri, bazların özellikleri, tuzların özellikleri. Bunu bildiğiniz zaman önünüze gelecek zaten bütün soruları kesinlikle yaparsınız. Bunu çalışmanız, özelliklerini çalışmanız ve şu tepkimeyi ezberlemeniz çok kolay olur. Ve kimya her yerde, her sene mutlaka soru gelen bir konu. Kimya her yerde de biliyorsunuz kimyasal işaretler var. Laboratuvarlarda kullanılan işaretler var. Biliyorsunuz böyle tabelalar falan var. E, bu konudaki bunları mutlaka ezberleyin ve kimyasal bazı maddelerin işte hangileri zararlı, hangileri değil. Ya tamamen sözele dayalı. Şimdi siz eşit ağırlık ve sözel olduğunuz için ben size sözele dayalı konuları daha çok öneriyorum. O yüzden bu konuya da kesinlikle bakmanızı öneririm. Şu söylediğim konuları çalışırsanız aşağı yukarı bir üç net ya da soru gelirse bilmiyorum dört net kesinlikle e, kimyadan çıkarırsınız. Evet, geldim biyolojiye. Biraz daha bence eşit ağırlık ve sözellerin daha kolay yapabileceği bir ders diye düşünüyorum. Çünkü bir kere her şeyden önce gerçekten çoğunluğu, neredeyse tamamı hatta e, sözel bir ders. Ama biraz daha biyoloji mantığını anlamanız gere- gerekiyor. O yüzden sizin biyoloji mantığını biraz daha anlayabilmeniz için bir kere şu canlıların ortak özellikleri konusu sınavda çıksa da çıkmasa da bunu mutlaka bilmeniz lazım. Canlılarla alakalı genel bilgiye sahip olursanız herhangi bir sözel soruda veya işte yine öncüllü bir soruda e, bu sizin işinize kesinlikle yarayacak yorum yapmanız konusunda. Çünkü biyolojide bilgiler gerçekten böyle biraz birbirlerini takip ediyorlar. Fizik ve kimyadan biraz daha farklı bu konuda. Ben size öneririm ki canlıların temel bileşenleri konusunu yine kesinlikle çalışın. Bakın soru gelse de gelmese de çalışın. Çünkü sizin genel biyoloji mantığını anlamanız için canlıların bileşenleri, ayrıca canlıların ortak özellikleri, bu canlılar Neden canlı sıfatını taşıyor? Neymiş ki bunların özellikleri, biz buna canlı diyoruz? Bunları bir kere bir bilin. Bunlar tamamı sözel olan, yine bir iki saatte not çıkararak yapabileceğiniz konular. Sonra geldim çıkması muhtemel olan konulardan biri. Hücre ve organelleri. Ben size kesinlikle hücre ve organellerini çalışmanızı öneririm. Bu konuyla ilgili soru çıkma ihtimali de kesinlikle var. Ne yapıyorsunuz? Hücre. Bir kere sen biyoloji bilebilmen için hücrenin ne olduğunu bilmek zorundasın abi. Çünkü canlılar hücrelerden oluşur. Hücreler biliyorsunuz ki işte bir hayvan hücresi var, bir de bitki hücresi var. Ya bu ikisinin arasındaki farkı bilsen belki bir soruyu yapacaksın. Bunun yine görsel olarak, bakın biyolojide biraz görsellere önem vermeniz lazım. Bunu görsel olarak kesinlikle bilin. Çünkü görselli soruları Ö S Y M çokça seviyor ve kullanıyor. Ayrıca bu hücrelerin içinde hangi organeller var? Ya çok basit, mesela ribozom bütün işte hücrelerde var. Bunu biliyorsun. Bununla alakalı öncüllü bir soru gelme ihtimali çok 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 yüksek. Ya da sana bir tane görselli soru verir. Altında işte öncüller verir. Buna göre hangisi doğrudur vesaire diye bir soru sorar. Sen bakarsın görselden bu hayvan hücresi mi bitki hücresi mi bunu tanırsın. Sonra hemen öncülleri yaparsın ve doğru şıkkı işaretlersin. Sonra geldim hücre zarından madde geçişi. Şimdi hücre zarından madde geçişi konusunu bilebilmeniz için zaten sizin bir kere hücre konusunu bilmeniz lazım. Bu hücre hangi hücre ve nasıl madde geçişi sağlanıyor? Bu konuyu çalışıp çalışmama konusunu size bırakıyorum. Biraz zorlananlar var çünkü eşit ağırlık ve sözel olanlardan. Ama ben yine de göz atmanızı öneririm ve çıkabilecek konulardan biri. Canlıların sınıflandırılması bence çok kolay bir konu. Yani canlıları böyle sınıflandırıyorsun işte hücre yapılarına göre. Prokaryot hücre yapısı olan var, ökaryot hücre yapısı olan var. Prokaryotlar işte bir şeye ayrılıyor, ökaryotlar bir şeye ayrılıyor. Bunların genel özellikleri. Atıyorum adam sana gider. Mesela memelilerden, memelilerle ilgili aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur der. bir der, iki, üç, dört tane öncül verir. Sen bunlar arasından memelilerin özelliklerini bulmaya çalışırsın. E bunu yapabilmen için canlıların sınıflandırması konusunu bilmen gerekiyor. Bu da tamamen ezbere dayalı. Çok basit bir konu. Ya da der ki sana işte bir, iki, üç, dört tane böyle öncül verir. Bu canlı türü hangi e, sınıfa aittir der. Bir bakarsın, aa bu canlı amipmiş dersin. Tamam mı? Amipi işaretlersin atıyorum. Mitoz ve eşeysiz üreme. Bunu da yazmayı unutmuşum şuraya. Mayoz ve eşeyli üreme. Bir kere mayoz ve mitozu bunlar ya da eşeyli eşeysiz üreme konusundan kesinlikle bir soru gelir. Yani üreme çok önemli çünkü biliyorsunuz canlılığın devamı için ve Ö S Y M'nin bunu atlayacağını asla düşünmüyorum. Üreme ile alakalı soru soracağını düşünüyorum. Mitoz bölünmenin özellikleri neler? Mayoz bölünmenin özellikleri neler? Eşeysiz üremenin özellikleri neler? Eşeyli üremenin özellikleri neler? Bunların karşılaştırılması, farkları, benzer yönleri. Bunu çalıştığınız zaman zaten bu konuları yapacaksınız. Bu konulara da bakın. Kalıtımdan Her sene soru geliyor. Kalıtımda çok zorlanan kişiler var. O yüzden kalıtımı çalışın, çalışmayın. Bu konuda ben size bir şey diyemem. Ama ben e, kalıtım her sene geldiği için açıkçası çalışılması taraftarıyım. Ama zorluk biraz daha zor öteki konulara göre. O yüzden kesin çalışın diye işaretleyemiyorum. Çünkü anlamayanlar oluyor. Güncel çevre sorunları diye bir konu var. Bu konu çalışılacak bir konu değil açıkçası arkadaşlar. E, bu konuda çünkü bildiğiniz çevre kirliliğiyle falan ilgili sorular geliyor. Yani önünüzde e, bir T Y T denemesinin en arkasını açın. Genelde en son soruda çıkıyor. Bu çevre kirliliğiyle ilgili soru varsa eğer, ki sınavda çıkma ihtimali olan bir soru, bunu işaretleyebilirsiniz. Buradan artı bir net kazanırsınız. Ekosistem ekolojisi diye bir konu var. Burada biliyorsunuz şey vardı işte. Şöyle canlı tablosunu böyle çiziyorduk. bir, iki, üç diye gidiyor. Şu şunu yer, bu bunu yer, bu hepsini yer falan diye bir şey var. Yani hangi canlılar kimleri yiyor? Bence bunu bilin. Ya bu kolay ekosistem ekolojisi. İşte şu şunu yiyor, bu bunu yiyor. Etçiller var, otçullar var. İşte hem etçil hem otçul olanlar var. Bunların özelliklerini bildiğiniz sürece yapabileceğiniz bu konu bence çok kolay. Yani ben bunu yine işaretleyeyim, siz bir bakın. Sizlere anlatmak istediklerim biyolojiyle ilgili, kimya ile ilgili ve fizikle ilgili e, çıkmış, çıkabilecek konuları sizlerle böyle paylaşmak istedim. Umarım sizler için yararlı olur. Umarım bir nebze de olsa netlerinizi arttırmaya yardımcı olabilirim. Size çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.